Buyurun.
Mutlu yıllar Soner.
Saksı değilim ben. İyi ki doğdun.
Süremiz daha fazla olsaydı. Yani 3,5 saat olsaydı. Aa, dün beylik laflar ediyordum bir de Beyza Hanım'a.
Felaket demeyi biliyorsan o felaketi bugün ben sana yaşatacağım, o evi senin başına yıkacağım.
Parçalayacağım Tazmanya canavarı gibi. Her şeye rağmen hayattayız. I will survive.
Soner Bey, gelebilir miyim?
Beyza Hanım, sebep nedir?
Kendi eviniz değil hanımefendi.
Yok.
Burası Soner Bey'in evi. Biraz sesimizin ayarıyla oynayalım.
Yok demedi.
Bu saatten sonra kimse benden iyi niyet beklemesin. Hakkınız neyse odur. Bana koyu geldi.
Size koyu geldi. Daha önce içtiniz mi?
Rujumu tazeleyebilir miyim?
Hoppa.
Bakayım.
Beğendin mi canım? Hay ben hayatımda hiç böyle bir mücver görmedim. Cıvıcık vıcık ses geliyor, duyuyor musunuz?
Kahkahalarını buradan duyuyorum. Şu an mahalledeki komşular Beyza Hanım'ın kahkahalarını dinliyorlar.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.